Merhaba arkadaşlar, ben Kayseri'den Bayer Genç Bilim Elçisi Yeşim. Deneye başlamadan önce sizlere bir soru yöneltmek istiyorum. Yalnızca bir parça kağıt havlu kullanarak suyu bir bardaktan diğer bardağa aktarabilir misiniz? Bunu yapmak çok kolay, haydi deneyelim. Deney için gerekli malzemeler: bir miktar su, bir büyük bardak, bir küçük bardak, bir parça kağıt havlu ya da peçete. Büyük bardağı suyla dolduralım. Bu deneyi daha rahat gözlemlemek için sulu boya ile renklendirdiğimiz suyu da kullanabilirsiniz. Biz aynı anda ikisini de gözlemleyeceğiz. Bu bardağı da suyla dolduruyoruz. Daha sonra kağıt havlu parçasını yırtmamaya dikkat ederek şöyle katlıyoruz ince olacak şekilde. Aynı şekilde bunu da yaptık. Daha sonra bir parçasından büküyoruz. Bir tarafı uzun, bir tarafı kısa. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Ve küçük parçası büyük bardağın içinde kalacak şekilde daldırıyoruz. Diğeri de küçük bardağın içinde kalacak şekilde sarkıtıyoruz. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Suyun kağıt havludaki hareketini izleyelim. Kağıt havlu tamamen ıslandıktan sonra bir süre daha bekleyip neler olduğunu gözlemleyelim. Kağıt havlular tamamen ıslandıktan sonra büyük bardaktan küçük bardağa su geçişini yavaş yavaş gözlemleyebiliyoruz. Damlacıklar halinde tek tek düşüyor. Sizce bu akış ne zamana kadar devam edecek? Maddeler molekül adı verilen küçük parçalardan oluşur. Moleküller çok küçüktür ve gözle görülmez. Maddeleri bir arada tutan bu moleküller arasındaki kimyasal bağlar ve çekim kuvvetidir. Bu kuvvet su moleküllerinin yer çekimine ters yönde hareket ederek kağıt havlunun içinde yukarıya doğru hareket etmesini sağlar. Böylece kağıt havlu suyu emer, suyun kağıt havlunun içindeki hareketi kağıt havlunun tümüyle ıslanmasına yol açar. Biz de bunu gözlemledik. Kağıt havlunun boş bardağın içindeki ucu aşağıda olduğundan yer çekiminin de etkisiyle kağıt havlunun ucunda birikir ve buradan aşağıya yavaş yavaş damlar. Böylece dolu bardaktaki su molekülleri başlangıçtaki boş olan su bardağını doldurur.